Kedi getiriyor bu kızı.
Her gün kedi mi getiriyor?
Hayır.
Toplan işte ne kadar mahallede kedi varsa.
Volkan getireyim mi gayrı?
Getir karıcığım.
Getir kardeşim değil.
Selamun aleyküm, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Oyuncak.
Vallahi bizi soracak olursanız biz kahvaltı yapacağız. Allah nasip ederse.
Çantayım nerede benim? Baba benim çantam.
Çatalın mı? Şu mu oğlum?
O değil. O değil. Şunu mu diyorum?
Şu mu küçük olan?
Yok.
Sarıyı diyor herhalde.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Küçüğü istiyor.
Babamın. Yok bu benim.
Bismillahirrahmanirrahim. Var. Annemin. Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Buyurun kahvaltı yapalım arkadaşlar. Videomu...
Medine bardakları o yana mı vereyim kızım?
Yo, ben burada katarım.
Tamam.
Videomu bugün kahvaltıda başladım dedim arkadaşlar. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Medine'yle kızartma yaptık. Biber, domates, patates. Medine ekmekleri çıkar kızım. Şunlar fırına attı mı sarımsak mı Volkan?
Evet. Seninkiler ayrıydı, onları ben soydum.
Biberin içine de atmış zaten.
Annene soyun bakalım.
Kızın sana ben poğaça yaptı bak akşam.
Medine mi?
Babası.
Medinem olmasa biz zaten yandık.
<laughs> Niye yanıyorsun
Allah
Annem var ya.
Volkan?
razı olsun kızımdan.
Hı?
Götürüyor sağ olsun. Kahvaltımıza, yemeğimize, evimize, barkımıza.
Onu kim eğitiyor? Ben eğitiyorum onu.
Medeş olmasa biz avcımızı yalar.
Ha bu.
Ekmeğin var mı Melisa senin?
<laughs> Hangi yönden avucunu yarıyor Melisa?
Var. Bilmiyorum.
Sanki ben bilmiyor musun gibi konuşuyorum. Onu kim eğitiyor? Onu da ben eğitiyorum.
Melisa'ya kalsak agucu bugucu bir iş oluyor.
<laughs> He, o senin gibi de değil. Sana bir şey dedik mi? Akıcı cukucu bey mi diyorsun? Ne diyorsun?
Akıcı akıcı be.
Ayhan'ı da belli etmiş. Agucu agucu bey diyor.
Akıcı cukucu bey diyor.
Bayını veriyor hemen.
Melisa bayını biliyor arkadaşlar. Yumuş buyurdun mu? Melisa'ya şunu getir dedim mi? Akıcı cukucu bey diyor. Şöyle bayını yiyor şakadan. Maksat yumuş tutmayacak.
Ben şeyi nereye koydum ki?
Neyi?
Tuzunu da hiç tuzu atmadınız mı bu kızartmaya?
Burada. Yo, atmadım. Birisini attım da birisini atmadıydım. İki şey parça kızarttım ya.
Sen mi yaptın kızartmayı?
Evet.
Teşekkür ederim, eline sağlık.
Medine daha uyuyordu.
Güzel olmuş.
Sabahından erkenden kalktım arkadaşlar. Sobanın kovasını değiştirdim. Ondan sonra 2-3 patates soyuverdim. Medine akşamdan diyordu sabahleyin patates kızartalım diye. Artık patates kızartınca bir de 2-3 de biber domates kızarttım arkadaşlar. İçine 2-3 sarımsak attım.
Gari çağırdım çocukları.
Anne, ben alışmıştım ilken kalkmaya
Efendim.
Abo.
sabah ezanında kalkıyorum.
He.
Vallahi.
Zehir varmış biberin içinde de.
Hmm.
Bu biberler zehir gibi zaten hep süs biberi baksana. Öyle poşetledim poşetledim attıydım ya arkadaşlar yazdan.
Melisa bir su al gel kalk bakayım. Hadi cücü. Çabuk çabuk kavanoza doldur. Az çimenin ağzına akıt az. Hadi bir tane.
Normalde 50 milyondu Medine o. Abla dedi hediyem olsun sana dedi.
Anam bize 25 liraya aldı.
15'e miydi 25'e miydi ne aldım?
25 lira.
Su içmek isteyenler.
Gel. Orada ne duruyor?
Bekle.
Neyi?
Aklıma bir şey geldi de geri unuttum. Bir şey diyecek.
Melisa kapıyı örttü gel.
Haydi kızım kalk şehit de gel haydi.
<clears throat> Bugün Volkan'la pişti olmuştuk arkadaşlar. İkimiz de gömlek giymiştik. Evvel günde Medine'yle olduyduk. Medine'yle bilmeden olduk. Yeşilleri giymiştik. <laughs> Kamerayı aç dedim arkadaşlar. Medine'nin üstünde yeşil. Kazak benim üstümde yeşil penye. Medine'ye diyorum ki kanepede otururken Medine bak hele diyor pişti olmuştuk bilmeden diyorum.
O da yo diyor.
Bize bir büyük çaydanlık alınacak arkadaşlar. <clears throat> Acele bir çaydanlık aldıydım. Medine masanın üstünde indirirken düşmüş yere, fayansın üstüne bayağı şurası bükülmüş.
O çaydanlığın üstü de bukuk.
Bize tekrardan bir çaydanlık alınacak. Bu çaydanlık yetmiyor.
<laughs>
Alın.
Bizim önceden şu kadar çaydanlığımız vardı. Küçücük.
Hmm.
İki kişilik.
O zaman 3 kişiydik.
Al.
Melisa'nın abim oldu.
He. Zaten baban çay ne içmiyor. Bir biz içiyor.
Ben sevmem çayı.
Bir bardak içti mi baban tamam.
Çay hiç sevmediğim bir şey benim. İçemem ben, içim almıyor çayı.
Vallahi ben severim. Ben çay içmeden duramam.
Duramam. Sen de duramam ya.
<clears throat> Çay insanı dinlendirir. Bir işini gücünü gördün mü? Şuraya oturdun çay koyacaksın, içeceğin, insan bir dinlenir.
O psikolojik ya.
Ne psikoloji Orhan.
Al Melisa.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım canlar da. Ondan sonra görüşürüz. Melisa'm ver kamerayı. Ben de sabah sabah ot yiyorum arkadaşlar. Şöyle tere getirdim. Dürüyüm bir. Bayağı da bitti, şu kadar kaldı.
Ot yiyen insan şey olur.
Ne?
Sağlıklı olur.
Ya.
Ne ya?
Ee?
Medine şu kapağı tut hele. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık canlar. Hani benim gayet evimde lahana vardı ya. Onu sobamın üzerine koydum şöyle. Bu da çürümeye gelmiş imiş. Çürümemiş de şöyle yaprakları falan kuruyormuş bayağı. Bunu alalı bayağı 2-3 ay oldu. 2 tane aldıydım. Birisini sardım, birisi de kaldıydı. Bunu şöyle haşlıyorum arkadaşlar. Çürümeden sarayım, yiyelim. Çoluk çocuk ya da çürüyecek. Bu şöyle 5-10 dakika daha dursun canlar da. Ocağımın üzerinden alayım. Sobam da yanıyor. Evet değerli izleyicilerim, misafirlerim var canlar içeride. Benden sadece domatesli pilav istediler. Ben de dolabımdan biber çıkardım, domates çıkardım. Domatesli pilav yaptım. Görüyorsunuz şöyle canlar. Bu yeni aldığım bulgur arkadaşlar, bir de deneyeyim dedim. Şöyle görüyorsunuz. Bizim köyün meşhur pilavı bu arkadaşlar. Kaşığım da kırılmış. Misafirlerim de görünmek istemediler arkadaşlar. Tabii ki de saygı duyarım. Herkes çıkacak diye bir şey yok. Misafirlerim Aksaray'dan geldiler. Şöyle kapatayım. Altını da kapatayım canlar şöyle. Bir taraftan da şöyle turşu falan çıkardım. Medine salata yapacak. Hoşaf. Dolabımda şöyle arkadaşlar içlik vardı. Medine'ye bunu poşetle dedim. <clears throat> Dolaba at, bir dahakine lazım olur dedim. Çöpe falan atmadım. Dolabımdan çıkardığım domates. Bu lahanayı da yıkadım canlar. Misafirlerim gidince sararım inşallah. Vay aşkım, vay vay vay. <laughs> Arkadaşlar Ayhan Azat niye ağlıyor biliyor musunuz? Dışarıda parkta oynuyorlardı Melisa'yla. <clears throat> Ayakkabısı yırtılmış. Volkan'a da sesli mesaj atıyor. Volkan da şeyde çarşıda, baba diyor ayakkabım yırtıldı çabuk gel diyor. <laughs> Gel paşam gel, ben sana tekrar alırım gel. Gel çocuğum. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar ben mutfağıma geçtim canlar şöyle. <clears throat> Misafirlerim de gitti bu arada. Saat 4 müydü? 4.30 muydu neydi? O aralarda gitti canlar. Medine'm soba kovası değiştiriyor. Ben de lahanamı sarayım dedim.
Şöyle bir de evvelki gün Perşembe pazarından kavun aldıydım arkadaşlar. İnanın yani kabaktan hiçbir alakası yok. Ne tadı var ne tuzu var. Onu da bir poşet aldıydık. Hiç beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Ben bunu şöyle tekrardan döktüm arkadaşlar. İçine kıyma kattım. <clears throat> Karıştırdım bir. Lahanamızı sarmaya başlayalım arkadaşlar. Güzel bir günüydü gerçekten. Geldikleri için ayaklarına sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Beni sevmişler, saymışlar, gelmişler arkadaşlar. Songül ablayla Ayşe abla Aksaray'da oturuyorlarmış. Birbirlerine derlermiş ki şu Ayşe'ye bir de biz gidelim derlermiş. <laughs> Bir görseniz bir cana yakın arkadaşlar, nasıl ikisi de. Güzel bir günüydü. <clears throat> Ayaklarına sağlık canlar. Yani gelen herkese kapım açık, başımın üzerinde yerleri var. <clears throat> Hepinizin başımın üzerinde yeriniz var arkadaşlar. Geçen Medine sardıydı canlar, biliyorsunuz lahana sarması. O zaman da bayağı bir eleştiri aldım. Medine bayağı büyük büyük sardıydı ya arkadaşlar. Ayşegül çocuğa göstermiyor. Ayşegül şöyle böyle diye bayağı bir eleştiri aldıydım. Medine'nin yaptığı kötüleri ben yerim arkadaşlar. İyileri de kendisi yer artık ileride. Ben sonuçta göstermek için yapıyorum. Ayhan Azat televizyonun sesini kız paşa. Haydi annem kız. Ayhan susmayı bitirdi. Alacağım alacağım. <clears throat> Parka gitmişler arkadaşlar Melisa'yla. Oradan gelirken ayakkabısı şişmiş, yırtılmış. Bir ağlayarak geliyor, nasıl ben de bir şey oldu zannettim. Baktıydım. Ayakkabım diyor yırtıldı diyor.
Daha bir de kucağımda getirdi.
Ne? <laughs>
Kendisi kucağıma bindi geldi.
Ondan sonra gelmiş babasına diyor ki, baba diyor evimize diyor çabuk gel diyor, benim diyor ayakkabım yırtıldı diyor. Medine ile güle güle öldük evin içinde. Medine'm de soba kovası değiştiriyor arkadaşlar. Ben normalde lahana sarmasını şöyle yaparım canlar. Getirmediysem göster. Medine o gün biraz büyük sardı. Sonuçta arkadaşlar Master Chef değil ya Medine'de. <laughs> İyi de yapacak, kötü de yapacak. Ha, akşam izleyicime birisi de ne yazmış? Sen diyor Medine'ye diyor şey arıyorsun diyor. Nasip arıyorsun diyor. Ne alakası varsa. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeyim canlar ben. <clears throat> Medine'yi ben her işe sokarım. Okuldan geldi mi ya bayağı bir ödevlerini yapar. Yani okuldan geliverince ben Medine'ye demiyorum ki hadi mutfağa gir şu işi yap bu işi yap demiyorum. Yani ben bir anneyim, onlar için yani nasıl olması gerektiğini, nasıl eğitilmesi gerektiğini bilirim ben.
Derslerine çalışır arkadaşlar biraz Medine okuldan gelince. Ondan sonra ben yani mutfaktayken yanıma gelir. Ne iş görülecekse bana yardım eder. Okumasını yapar. Ondan sonra ders çalışacaksa dersini yapar. Ondan sonra bana yardım eder. Ben bunu da burada açıklayayım. Ben Medine'ye zorla iş falan yaptırmam. Sonuçta kız çocuğu her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Ben nasıl aradığımdan ne değil. Daha ben 15 yaşındaki çocuğa nasıl arayayım? İnşallah okur, kendi ayakları üzerinde durur. Kolunda bir altın bileziği olur. Ben de isterim okumasını, kendi ayakları üzerinde durmasını, kimseye <clears throat> minnet etmeden kendi ayakları üzerinde durmasını da sonuçta bir şeyleri de öğrenmesi gerekiyor. Vallahi lahanaları da haşladım arkadaşlar da. Lahananın içinde inşallah bir pişirimlik çıkar. Ben bu lahanayı arkadaşlar yarın pişireceğim. Niye derseniz çünkü karnımız tıka basa dolu. Koca bir tava şey pişirdim, pilav pişirdim gözünüzün önünde. Hepsini yedik. Volkan da arkadaşlarıyla mangala gitti. O da yemez zaten gelince. Dolapta acıkırsak artık kahvaltı türü gibi hazırlarım da acıkmadık herhalde. Karnımızda bir şinik oldu bulgurlar.
Anne, 9 günlük ödevimi akşam hep bitirdim.
Hı. Aferin kızım. Benim kızlar okuldan geldi mi arkadaşlar ilk önce odalarına girerler, ödevlerini yaparlar. Medine'm de soba kovası değiştiriyor bu arada. Ben tekrardan iç yapmadım arkadaşlar buna. Hazır içim vardı dolabımda. Telef etmedim ben. Bunun içine biraz da kıyma kattım. Getirme misin? Şöyle çek hele yakından biraz. Ben şöyle küçük küçük sararım. Medine o gün büyük büyük sardı da. Çocuk daha yeni yeni öğreniyor. Gayet normal. İlk önce soğanı öldürürüm arkadaşlar ben. İçine de kimyon, karabiber, kırmızı biber, baharatlarını katarım. Tamam kızım çek git biraz. Ondan sonra çorbalığımı dökerim. Güzelce kavururum. Öyle hazırlarım içinde. Yarın da Allah izin verirse arkadaşlar güzel bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Tepsi. Ne diyor Melisa Medine? Ayhan artık sıdalanır durur.
Bu arada sizin gününüz nasıl geçti arkadaşlar? Nerelere uğraştınız bugün? Nerelere gittiniz? Akşam menümüzde neler var? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Hastanede yatanlarımızın bol şifasını versin. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım. Bütün hastanede yatanların şifasını versin arkadaşlar. Gerçekten hastanede yatmak pek zor. Dün bir de bizim köyde cenaze vardı. Gerçekten. Yani Sela'yı duydum, çok üzüldüm. Tanıdığımız biriydi.
Dün değil ki, dün değil evvelsi gündü herhalde.
Dün Sela verildi. Kızı da arkadaşı olur Medine'nin. Daha gencidi, yaşı da gencidi yazık. <clears throat> Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun. Bütün ölülerimizin mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. Yani hepimiz gideceğiz bir gün. Az yaşa, çok yaşa, gideceğimiz yer kara toprak. Bunu bugün de sarmasaymışsın, bayağı çürümeye gelmiş imiş. Bir de şey turşusu kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle sırf lahana turşusu var ya, siz de kurar mısınız hiç? Sırf ondan kurmayı düşünüyorum. Pazara gidersem eğer sırf lahana turşusu alacağım ve bidona dolduracağım. Üzerine sirkesini, sarımsağını döküp kapatayım ağzını. Kışın yerik. Ben bu lahana turşusunu pek severim.
Anne zaten senin yaptığın her şeyin niyeti çok güzel oluyor.
Medine. Evimizde var ki yapıyor kızım, evde olmasa nasıl yapacağız? O da bir şey yani. Allah kimsenin evinden betini, bereketini eksik etmesin inşallah. Mediş? Ne? Lambayı niye yakıp yakıp söndürüyorsun? Sen? Annem önceden ne yapardı biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela lahana sararken şunlar hani kalıyor ya arkadaşlar, şu kulpları. Onları hiç atıp ne etmezdi. Onları turşu yapardı. Bir de onun içine doldururdu. Turşu yapardı onları. Anneme de birkaç gündür hiç gidemiyorum. Ne oluyor, ne yapıyor? Telefon açtım. Telefona da çıkmadı.
La ilahe illallah Muhammeden Resulallah. <clears throat> Şöyle kötü yerlerini alayım arkadaşlar. İyi yerlerini de sarayım. Yarına bir bakalım. Misafirler gelmezse o tatlıdan yapacağım.
Anne, ben misafirlerin niye geldiğini biliyorum.
Hı. Niye?
Senin yemeklerin güzel oluyor da ondan.
He.
Hmm.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Şu lahanaları gel şeye çöz bir.
Düdüklüye.
Düdüklüye çöz kızım şöyle. Şu yanına geç. Ayhan sustu mu?
Sustu Allah'a şükür.
Arkadaşlar ben lahanamı şöyle sardım canlar. Getirmelisem çek bir. Şöyle sardım. Şimdi içeriye geçeceğim. Medine'm sobamızı falan yaktı. Yarına kabak tatlısı yapayım. Medine kabak tatlısı istedi. Ayhan Azat yapma paşam. Hadi içeriye gidelim arkadaşlar.
Çok kapandı.
Melisa öteki leğen nerede kız? Kırmızı. Onu getirmemişsin ben.
Bilmem.
Hadi kızım getir, onu unuttum herhalde.
Ay.
Ne yapıyorsun Medine? Kabağa işkence mi yapıyorsun sen de?
Anne Ayhan da gelsin.
Hadi sen gidiver geliver haydi.
Korkarım.
Bu kabak da vallahi çok mu olur ne? Arkadaşlar bu kabak var ya bizim evde çok yeniliyor. Acayip güzel oluyor tatlısı.
Ayhan gel.
Şurada Hatice yengenin bıçağı, evde bunu arar dururmuş arkadaşlar. Geçen ota gittik ya. Volkan'ın arabaya koydu. Otunu arabaya düşmüş.
Koş koş.
Yarısını bana bir.
Ayhan Azat yavaş.
Anne o küçücük olan mı?
Şöyle şunu. Ne tatlı katı vardı Medine? Çöp kapan mı?
Hmm. Ha gayret.
Vallahi bu kabak da var ya nasıl sert. Bu.
<clears throat> Anne ben öyle diyordum, bıçak elime kesti bir kere.
Ne zaman?
Bir kere az önce dur dur kabağa Çin işkencesi etmiyor.
Çekirdeklerini alalım da bunu bir dahaki seneye ekelim.
Hı.
Vallahi. Ben bu sene ektim arkadaşlar da hiç büyümedi, niye büyümediyse. Yani olmadı. Yavaş. Melisa şu sobanın ağzını biraz kapat hele kızım.
Çekirdekler ne alıyor?
Geç Ayhan.
Çekirdeklerini şu tarafa ayırıver. Ver. Şunun içine şey edelim, doğrayalım. Islayalım onu şekere. Sabaha kadar dursun arkadaşlar. Sabahleyin sobayı yaktım mı? Üzerinde bir taraftan lahanam bitsin, bir taraftan kabak tatlımız. Zaten soba boş yanıyor.
Kim gelecek yarın? Gelmezler mi?
He. Toprağın içinde çürüdü bu sene. Ektim ben. Bu olmadı niyeyse. Öteki kabağım oldu da. Bu kabağım olmadı. Elini ne kesin Medine, şöyle ben dilimleyeyim dur.
Kesmem kesmem.
Al. Al.
Anne, el kesiyor neydi?
Al.
Hı.
Ben şöyle dilimleyeyim, sen içinin çekirdeğini şöyle çıkarıver.
Şuna çıkarayım mı? Şuna mı?
Çıkar çıkar. Yo yo, onun içine çıkar. Hayvanımız olsaydı önüne dokardık yerdi.
Anne biz de alalım sana bir tane.
Ne?
İnek.
İnek mi? İyi.
İneği nereye takacak? Şey mi takacak?
Ben koca bana diyecek.
Yatak odasına. <laughs>
Salona koyuverelim.
Salona mı?
Hey.
Koltukların üstünde mi yiyecekler? <laughs>
Hmm.
Hayvandan ben de hoşlanırım da arkadaşlar burada ahır yok, pece yok. Ayhan Azat sus. Önceden aşağı evimde ahırım, pecem vardı. 7-8 tane koyunum vardı. Buraya taşınınca satmak zorunda kaldık. Ben de pek hoşlanırım.
Ben inekten korkarım.
Ama anne
He.
Depineyim diye.
Ben korkmam ineklerden. Ebemin bir tane deli tanası vardı ya hani zıplayıp duruyordu.
Hangisi?
Siyah.
Sattılar ya.
Siyah.
Medine şunu bir hele.
Hey.
Mesela şey getir hele. Tırtıklı bıçak.
Şu bıçak iyi keskinmiş. <clears throat> Neyse değerli izleyicilerim, videomuzu fazla uzatmayalım canlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim canlar. Zaten izliyorsunuz arkadaşlar. Reklamlarımı geçmeden izlerseniz, bol bol yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir tane yorum yazıp da çıkmayın. En az şöyle 5-6 tane yorum yazalım ki keşfete düşelim. Yani aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin.